Alper Bilgili, Caner Taslaman falan da Atatürk karşıtı anladığım kadarıyla. Karşıtı mı? Ha? <laughs> Yani hocam Kemalist oldukları söylenemez. Eyvallah ki ben de Kemalist değilim ama Atatürk karşıtı ne lan? <laughs> Oğlum aklı başında hiçbir insan evladı Atatürk karşıtı olmaz şurada. Yani Atatürk'ün temsil ettiği değerler açısından değerlendireceksek. Ha aslında şu, şu da var. Şimdi Atatürk'ün temsil ettiği değerler diyoruz. Bak Atatürk'ün ben kafadan üç değerine mesela karşıyım ilkesine. Devletçiliğe karşıyım. Halkçılığa karşıyım. <laughs> Milliyetçiliğe karşıyım. Ama ama yine de Atatürk moruk. Neden? Çünkü o sırf o değil amına koyayım. Atatürk bugün yaşasa o, o an o zaman savunduklarını savunmaz amına koyayım. O mu mesele sadece? Bir şey kalmadı diyor. Evet doğrudur. Lan Atatürk bugün yaşasa halkçı olur mu sence? Sen manyak mısın? Devletçi olur mu hele? Liberalizm almış başı, başını yürümüş amına koyayım. Atatürk dediğin adam, bunu hep dedim ben ama bak hep dedim. Hep söylüyorum. Pragmatisttir Atatürk. Whatever works. Anything goes. Ne işe yarıyorsa odur. Atatürk'ün düsturu budur yani. O zamandaki rüzgar milliyetçilikti. Milliyetçilikten yürüdü paşam yani. Şu an Atatürk sence e, şu an milliyetçiliği pohpohlar mıydı? Pohpohlardı belki ama halkçılığı pohpohlamazdı, ondan eminim. Devletçiliği asla pohpohlamazdı, ondan da eminim. Neyse tamam ya. Rahmetlinin niye şeyini tutuyoruz, çetelesini amına koyayım.